Burdur Bucak Kızılkaya Belediyesi'nin yapmış olduğu Seyir Tepesi'nin ziyaretine geldik. Burayı bir gezelim. Güldane Hanım'la serpme kahvaltıya geldik. Bir gezelim burayı.
Zaten.
Güldane Hanım'la serpme kahvaltıya geldik. Bir içerileri gezelim.
Gezelim içeride.
Bir önce çekimimizi yapalım. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım. Bakalım Seyir Tepesi nasılmış.
Evet, orada. Yok. Öyle mi?
Yukarı çıkanlar var.
Ya, evet. Ama gerçekten mi? Ben biliyorum işte. Çok biliyorsunuz herhalde.
Ben de
Ondan
Ben aradım Benim dedem var, benim dedem yeğen, güzel.
Hı hı. Ha, anladım.
Ben de enişte soruyorum.
Anladım. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Neydi anne? Düğüne geldi özel akrabamız.
Ya,
Ha, alırsınız. Dövmek lazım.
öyle.
He. Damat
Kızım, kahvaltıda neler var bize bir anlatabilir misin?
Arkadaşım anlatıyor. Kaydediyor. Muhammed. Muhammed. Kahvaltının detayını istiyorlar.
Arkadaşım hayırlı olsun. Ziyarete geldik size.
Sağ olun, hoş geldiniz abi.
Kahvaltıda neler var acaba serpme kahvaltıda?
Serpme kahvaltımızda 20-24 çeşitten oluşuyor. 3-4 tane sıcak, 11-12 tane soğuk şeklinde oluyor. Sıcaklarımda sigara böreği, pişi, sosis, kızartma, yumurta oluyor. Soğuklarda 3 çeşit peynir, 3 çeşit zeytin, reçel çeşitlerim, acuka. Yani o şekilde bal kaymak çeşit olarak rica ederim.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Güldane Hanım, nasıl buldun canım? Güzel. Seyir Tepesi'nde Güldane Hanım'la kahvaltı. Serpme kahvaltıya geldik Güldane Hanım'la.
Gülo. Kızılkaya'da mükemmel görünüyor. Çok güzel bir Kızılkaya.
Seyir tepesinden çekim yapıyoruz. Kızılkaya buradan daha net gözüküyor.
Buraya akşamüstü çıkacağım.
Maşallah maşallah. Güldane Hanım'daki keyfe bak. Maşallah.
Akşam daha güzel serin olur burası.
Akşam çok serin tabi. Akşam buz gibi.
Şimdi biraz sıcak var.
Bir günde akşam geliriz gülüm. Akşam geliriz seninle bir gün otururuz burada buz gibi.
Evet.
Bizim ev nereye düşüyor Güldane Hanım? Şu Nuri Baba'nın önünde, önünden şöyle yol gidiyor.
Baksana Nuri Baba'nın ocakbaşından şey.
Bizim ev, şu veterinerin ev görüküyor İbrahim'in evi.
Evet, orada.
Yanında.
Çok yeşillikli bir yer görünüyor ya. Orada.
Şuradan dümdüz devam ettik. Veterinerin yanında tam. Akşam daha güzel herhalde olur da.
Ha?
Biz akşam daha güzel olur da.
Evet. Şurası da pazar. Pazar.
Seyir tepesinden gerçekten de seyretmek güzelmiş.
Uyumuşum ya. Uyumuş kalmışım ya.
Uyumuş musun?
Uyumuş kalmışım. Vay. Vay.
Seyir tepesinden Kızılkaya'yı seyretmek mümkünmüş. Çok güzelmiş. Çok hoşuma kaçtı bu iş. Seyir tepesinden sallanarak Kızılkaya'yı izliyorum.
Aha, esmeye başladı, güzel esiyor.
Güzel esiyor değil mi?
Hmm.
Herkes Sivas'ı seyrediyor. Güldane Hanım da Kızılkaya'yı seyrediyor. Güldane Hanım, serinlik başladı mı?
Evet, serinlik başladı.
Serinlik başladı.
Esiyor, güzel.
Çok güzel esinti var değil mi canım?
Evet.
Arkadaşlar gerçekten de tam bir seyir tepesiymiş. Kızılkaya'nın tepesinde çok güzel bir restoran yaptırmış. Kızılkaya Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Güzel bir restoran olmuş. Kahvaltı serpmedeyiz. İzleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı, Çeto Dayı'ya abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar teşekkür ederim. Burdur Bucak Kızılkaya Seyir Tepesi'nden iyi seyirler arkadaşlar.